Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayız. Kadir'le birlikte Gaziantep mülteci kampı oynayacağız arkadaşlar. Rekabet oynayacağız. Bir tane de video çekeyim dedim. Canlı yayından çıktık yeni. Güzel maçlar oynadık. Biz galiba canlı yayında maç kaybetmedik Kadir'e.
Yok.
Hepsini kazandık değil mi? Güzel maç kazandık ha bu akşam.
üç maç falan aldık.
Aynen, hepsini kazandık ya. Canlı yayın paylaşıldı arkadaşlar. Ee, isterseniz girip izleyebilirsiniz. bir saat kırk küsür dakika olması lazım. Ama maçlar güzel, zevkli geçti, eğlenceli geçti.
Hı.
Evet, maç başlıyor arkadaşlar. Bakalım ne tarafta başlayacağız. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Kazanabilecek miyiz lan Kadir?
Kazanırız diye düşünüyorum.
Ya bu akşam çok maç kazandık bizi. <laughs> Beter bir takıma verebilir. Rakip fena oynayabilir. Uf, bu akşam biraz spor yaptım. Her yerim ağrıdı ya. Çok hamlanmışım oğlum ya. Hah, burada başladık iyi mi?
Daha iyi.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım ne yapacağız. Ben balkon gideyim Kadir. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Kadir mit sende. Helal var mı info? Balkon aldım bir Kadir. Neredeler Kadir?
Mit var. Mit var. Mit var.
Tamam, ikimiziz. H'ye basmana gerek yok. Kadir A sende, ben B'ye döndüm ha. Anam adam B'deymiş ya lan. Arkadaşlar videodayım. Ee, info verirseniz daha zevkli olur maç.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yeşile gidiyorum Kadir.
Mid sende. Aynen videodayız kardeşim. Video çekiyoruz şu anda. Nerede Kadir?
Mit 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 mit. Az var. Solunda var.
Anam o ne lan?
Yeşil eve gidiyor galiba. Yeşil eve gidiyor.
Nereye geliyor? A mı B mi?
A'da A'da yeşile. Biri de muz geliyor sanki. Muz muz arkan arkan.
Ne?
Bu yeşil evdeydi.
Keşke vurmasaydın, kursaydı.
O sıra buradan gelecek adam.
Bunun canı az.
Bomba kuruldu.
Yeri belli oldu da.
Oğlum orada nasıl pusmuş ya?
Gladio kazandı.
Görüyor musunuz adamı?
Bomba bölgelerini koru.
Maç iki sıfır oldu arkadaşlar. Ama takım iyi oynuyor ya. Dur bakalım bir şeyler yapabiliriz belki.
Bombayla oldu. Hala solunda adam.
Tek başınasın.
Adam info veriyoruz, onu da yapamıyor.
Aa lan, aa bu ne lan, direkt kafa veriyorlar ya.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yeşil ev gelmiyor adamlara. Ha, yeşil evde boşu boşuna bekliyorum ya. Mid sende Kadir gene. Bomba atmalarını bekle.
Yuh be.
Bir kişi kaldı.
Mit.
Nerede Kadir?
Mit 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 mit. Mit.
Tek başınasın.
Orada. Tam orada kanka.
İnşallah fake atmadı bu. Fake atmış.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İki kişi lider katili.
Fake atmış adam lan. Muzdan gider gibi. Neyse şeref elini aldık.
Bomba imha edildi. ZULA kazandı.
Çok bekliyor ya.
Bir tek bu adam oynuyor onlarda. Daha başka oynayan yok yani.
Bomba bölgelerini koru.
Bu kim lan?
Mit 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 geldi. İki kişi. Mit. Abi çok mit geliyorlar ya.
Çalışmadı.
Bir kişi kaldı. ZULA kazandı.
Aha A F K'ymış lan adam. üç iki oldu.
Hmm.
Bomba bölgelerini koru.
Kadir düşürmeyi oynayacaklar, düşmeyelim. Midi tut sen, ben yeşil ev gelemez şu an.
Bir kişi kaldı.
Bıçak yiyordum lan az daha.
ZULA kazandı.
Bıçak yiyordum bıçak.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlar dört kişi herhalde, bu maçı alırız ya. Kadir basma, Kadir basma.
Vurdu beni Kamil. Şunu vursana ya. Orada kanka.
Kadir yani basma diyorum kanka sana. Attık, adam ölmedi ki.
Mit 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 mit. Sylas koş solunda.
Bir kişi kaldı.
Solunda koş sol yap. Ha sol sol hızlı. Bunlar kulağına sokayım ben. Duymuyorlar ki abi.
Dur bu oğlum Kadir.
ZULA kazandı.
Adama info veriyorum da yani solunda.
Tamam olsun, aldılar.
Bomba bölgelerini koru.
Sağını solunu bilmiyor.
Adamlar üç kişi kaldı abi.
Kaçıyorlar kanka.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Bu burada kırmızı evde falan. Helal.
ZULA kazandı.
Kırmızısı mı kaldı? Ya böyle de kötü oluyor abi ya.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlar hep kaçıyor.
Abi dün de adamlar dokuz sıfırda F F verdi lan. Bize rakip dayanmıyor ya.
Maçı kazandın.
Aha.
Oo, F F verdiler. Arkadaşlar <laughs> gene F F verdiler. <laughs> Rakip.
Kaçtılar.
Kaçtılar arkadaşlar. Ya bu olsun arkadaşlar. Çünkü bayağı geç saat oldu, yatacağım. Canlı bir yayın da yaptım arkadaşlar. Yoruldum artık. Harbiden gerçekten yoruldum.
Herkese iyi oyunlar.
Videolarımızı izleyip abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kadir'in ve takımın eline sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yarın akşam tekrardan birlikte olmak üzere. Kendinize iyi bakın.